Arkadaşlar merhaba. <laughs> Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar, para ile ilgili bundan sonra size kısa kısa videolar yapmaya karar verdim. Çünkü çekim yasası, çekim yasası, tamam, evrenin sırrı. Herkes aynı şeyi söylüyor ve bir an önce artık nerede bu paralar, nasıl çekeceğiz? Bu paralar ne zaman hayatımızda, ne zaman zengin olacağız biz diye herkes sorular soruyor. Arkadaşlar çok kolay, çok basit, heyecan yapmayın. Hepimiz inanılmaz zengin olacağız. Çünkü dünyada inanılmaz bir para var. Aslında herkes eşit miktarda dağıtılabilecek kadar para var ama hani bazı taraflar bazı tarafları bastırmış, bir şeyler yapmış, bir şeyler bir şeyler kandırmış. Fakirmişiz gibi, fakirlik varmış gibi yansıtılmış. Bizim özellikle Türkiye'de inanılmaz bir kıtlık bilinci var, fakirlik bilinci var. Atalarımızdan ta bugüne kadar gelmiş, bilinçaltımıza işlenmiş, DNA'larımıza kadar girmiş. Aslında hepimiz paraya kolaylıkla sahip olabiliriz. Fakat yanlış bilgilerle, paraya olan bakış açısıyla, atalarımızın paraya olan bakış açısıyla, para elimin kiridir mesela. Neden öyle bir şey olsun? Neden elimizin kiri olsun? Bunun gibi onlarca, yüzlerce söylemden sebep ve de bizi kandıran insanlardan sebep fakirlik içinde yaşa aslında en büyük günahlardan birisi hani fakiriz, cennete gideceğiz falan gibi söylemler. Hani bunlar yok arkadaşlar. Bunların hepsi hikaye. Dünyada herkese yetecek kadar bolluk, bereket var. Yaradan bizi dünyaya gönderirken bolluğumuzu, bereketimizi de zaten hazırlamış, göndermiş. Siz isteyin, ben size göndereyim demiş. Sistemde bir yerlerde duruyor. Hepimizin parası var. İstediğimizi almamız gerekiyor. Almadığımız için kendi kul hakkımıza giriyoruz. O başka bir video konusu. Arkadaşlar dediğim gibi Türkiye'de özellikle çok fazla bir kıtlık bilinci var, fakirlik bilinci var. Fakat bunun yanında çok uç seviyelerde de zenginler var. O zenginlerin hiçbirinin 3 tane eli, 3 tane ayağı, 4 tane gözü yok. Yani hepimiz gibiyiz. Hepimiz gibi onlar da. Yani bizim de çok zengin olmamak gibi bir durumumuz yok. Tabii ki istiyorsanız Allah herkese versin. Allah isteyeni de çok zengin etsin. O tecrübeyi yaşamak istiyorsa yaşayacak zaten. Uyanmayı bekliyordur. Uyandıracak olan kişi de benim, geldim işte arkadaşlar. Arkadaşlar <laughs> bunlar kırtasiyeden alınmış arkadaşlar. Siz de alın, her yere serpiştirin. Arkadaşlar para her yerde. Sadece parayı çağırmayı, paraya uyumlanmayı, parayı istemeyi bilmiyoruz. Çünkü bize öğretilmiş.
Bununla ilgili bu videodan sonra her gün parayla ilgili size kısa kısa videolar atacağım, olumlamalar atacağım. Arkadaşlar para elimizin kiri değildir. Para çok güzel bir şeydir. Para çok iyi bir vasıtadır. Çok iyi bir araçtır. Bizi bir yerden bir yere götürür. Tabii ki hani varmamız gereken nokta değildir. Yani mutluluk tamamen parayla gelecek diye bir durum yoktur. Tabii ki güzelleştiriyor hayatımızı. Bundan kaçamayız hiçbir şekilde. Çünkü kodlar beynimizde, bilinçaltımızda çok yanlış. Hani sürekli kötü bir şey olduğunu düşündüğümüz için para güzel bir şey arkadaşlar. Hani bunu kimse inkar edemez. Para güzel bir şey. Para güzel bir şey. Bunu kendinize söyleyin. Parayı sevin arkadaşlar. Elinizi kalbinize koyun ve deyin ki ben parayı çok seviyorum. Para da beni çok seviyor. Para çok güzel bir enerjidir. Para bana gelir. Ben de güzellikle parayı serbest bırakırım ve bana 1000 katı olarak geri gelir. Zaten başka ne olabilir ki arkadaşlar? Gelecek, vereceğiz. İstediğimizi yapacağız. Tekrardan sisteme sokacağız parayı. Bize geri gelmesini bekleyeceğiz. Nereye götüreceğiz ki zaten çok parayı? Parayı sevin arkadaşlar. Para çok güzel bir enerjidir. Para enerjidir. Sistemde para, para olarak gözükmez. Kağıt olarak gözükmez. Demir para olarak gözükmez. Sizin paraya bakış açınız sistemde kodlanır. O parayla olan ilişkiniz size o şekilde geri gönderilir. Siz bir yerde para harcarken korkarak harcıyorsanız böyle o para sistem der ki bu korkuyor. Çok korkuyor. Ben bir daha bu parayı buna harcatmayayım. Ve siz o parayı harcayamazsınız. Çünkü gelmez. Gelmediği için harcayamazsınız. Çünkü sistem sizin yaptığınız eylemde o sırada o verdiğiniz enerji, bu para sizden çıkıyor ya. Korkuyorsunuz ya, o sırada bir frekans yayıyorsunuz. Korku frekansı. Sistem de diyor ki o bu çok korktu. Ben bundan bir daha ona yaptırmayacağım. Yani sizin istediğinizi yapıyor aslında. Siz parayı mutlulukla, sevgiyle kullanırsanız harcama kelimesini çıkartın hayatınızdan. Harcamıyoruz, kullanıyoruz. Siz sevgiyle sisteme dahil ederseniz o parayı, sistem diyecek ki çok mutlu oldu. Bir daha vereyim, bir daha mutlu olsun. Bir daha vereyim, bir daha. Uyandınız mı? Bakın. Bir daha vereyim, bir daha versin. Versin, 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 versin. Zengin adam, şimdi tam hatırlayamayacağım. İnşallah yanlış bir şey söylemem. Adama demişler ki neden bu kadar zengin oldunuz? Allah'la yarıştım. Ben verdim, o verdi. <laughs> Ben verdim, o verdi. Arkadaşlar, para kullanıldıkça çoğalan ama sevgiyle kullanırsanız, güzel enerjilerle kullanırsanız, bütüne faydası olacağını düşünerek, ona niyet ederek kullanırsanız çoğalmak zorundadır.
Bunun başka yolu yok. O para çoğalarak size gelmek zorundadır. Dileyin, isteyin, niyet edin. Evrenin her bir köşesinden helal parayı kendinize çekin. Her sabah kalktığınızda bugün kimler benim paramı çoğaltacak, kimler parama katkıda bulunacak, kimler beni sevinçten havalara uçuracak, nereden bana helal yollardan paralar yağacak diye olumlamalarınızı yapın. Ve yorumlarda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Para bizde.